Arkadaşlarım, iyi akşamlar. Ee, birkaç tane price action yapısı e, fark ettim Dobur hisse senedimizde. Onlardan bahsetmek isteyeceğim. Şimdi e, burada bir yapı var. Direnç almış, geri çekilmiş, tekrar söz konusu direnci kırmış. Yani formasyon açısından ters fincan kulp diyebiliriz. Söz konusu e, bölge kırıldıktan sonra trend alınmış. Tabii ki e, bu seviyeye kadar. Şu an tepede bir oluşum, bu seviyedeyken tepede bir oluşum çizemiyoruz. E, canlı o günü yaşadığımız dönemde. Tekrar geri gelmesini görüyoruz. Ta ki tekrar söz konusu bölgeye kadar. Burada emir blokları devreye giriyor ve tekrar tepki alıyor. Tepkisinin sonucunda da artık buradan bu e, talep bölgesini, arz bölgesini çizebileceğiz. Eski zirvesinden geri gelmiş fincan kulp formasyonu diyebiliriz. Gelinen noktada ise kırılımı gerçekleştirmiş. Güçlü bir kırılım yok. E, hafif kırılım ve e, seviyenin testi mevcut. E, bugünden itibaren yapılabilecekler neler? E, onu anlatmaya çalışayım. Metot gereği, price action metodu gereği seviyenin altına kırılımını istemem, istememek gerekecek. Üzerinde kalmasını ve trende e, devam etmesini, trend vermesini istemek gerekecek. Bu seviyede e, testere piyasasına girmesi eğer girerse çok zorlayıcı olacaktır. Bunu da arzu etmiyoruz ve seviyenin aşağı kırılmasını istemiyoruz. Neler yaşanabilir? Seviye kırılır, tekrar yukarı atar. Birinci bölgeye tekrar atarsa tekrar alım bölgesine girmiş demektir. Altında kaldığı sürece baskı görecektir, üstünde rahatlayacaktır. İkinci bölgede yani testere kısmında da kalmasını istemeyiz. Olacakları bilemiyoruz. Yatırım tavsiyesi tabii ki değildir. Herkese rast gelsin. İyi akşamlar.